Ümmetimde Mehdi çıkacaktır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Teala Hazretleri insanları zengin kılmak için onu gönderecektir. Bütün insanlık zengin olacak. O zaman ümmetim nimetlenecek, hayvanlar bolluk içinde olacak, arzın nebatatı çok fazla olacak. Hazreti Mehdi insanlara malı eşit şekilde bol bol dağıtacaktır. Yemin ederim ki diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a yemin ediyor. Allahu Teala benim neslimden alnı açık, yeryüzünü al, adaletle doldurarak malı ve eşyayı insanlara bol bol ikram eden bir evladını, evladımı gönderecektir. Evladım diyor Peygamberimiz. Oğlum diyor. Mehdi'den bahsederken oğlum diye hitap ediyor. Onun ismi benim ismim olacak. Yani benim ismime uygun düşecek. Ahlakı benim ahlakım olacak. Peygamberimiz gibi sallallahu aleyhi ve sellem mütevazi, sevecen, sevgi dolu. Horasan tarafından bayraklar çıktığını gördüğünüzde kar üzerinde sürünerek de olsa o bayraklara katılınız. Zira içlerinde Allah'ın halifesi Hazreti Mehdi vardır. Tek kurtuluştur Mehdi. Öyle bir olaylar olacak, öyle bir açmaz olacak ki insanlar için hiçbir kurtuluş kalmayacak Mehdi'nin dışında. Mecbur oldukları için Mehdi'ye sığınacaklar. Bunu göreceksiniz. Ben buradayım.